Vallahi aklım Zeliş'te ya. Ay ne yapar ne eder orada tek başına. Ay Allah'ım ya. Ay.
Pizzacının ismini düşündüm sen yokken. Ömer'in yeri. Çok mu klasik olur ya?
Yani.
Bir de logo yapmamız lazım. Yeşil ve mavi renkleri düşünüyorum logo için. Sen ne dersin? <laughs> Logo mühim tabii. Yani ilanları falan da bastıracağım ya. Bizim çocuklar sokakta dağıtırlar diye düşünüyorum ha.
Ömerciğim önce dükkanını bulsan. Yani böyle şeyler sıralı giderse doğru. Bu benim fikrim. Yani umarım her şey istediğin gibi olur.
Her şey çok güzel olacak.
Canım benim. Her zaman da misler gibi kokarsın.
Sadece şampuan. Bugün Zeliş'i nezarethanede ziyaret ettikten sonra kendimi çok pis hissettim.
Canım benim. Nasıl bir insansın sen? Herkesin derdine koşuyorsun.
Kimseye yardım edemiyorum ama. Ne Zeliş'i kurtarabildim ne de zavallı Yasemin'e ulaşıp Sinan'ın uyandığını söyleyebildim. Ay. Zeliş'in halini bir görmeliydin. Kudret'in ihaneti onu o kadar sarstı ki. Bir kadın için bundan daha gurur kırıcı bir şey olmaz herhalde.
Hayatım, artık başkalarının dertlerini konuşmasak.
Elimde değil Altaycığım. Haksızlığa katlanamıyorum. Mesela Serap. Kocasının yaptıklarından haberi bile yok. Ya herkes biliyor, konuşuyor. Ne kadar küçük düşürücü bir durum değil mi?
Hayatım, herkes hayatta hata yapabilir. Öyle bak.
Altay, sence ben gidip bunu Serap'a anlatmalı mıyım?
Karı koca arasına girilmez biliyorsun.
Ama çocuğu yaşındaki genç kızlarla birlikteymiş. Sen söyledin ya.
Tamam, tamam ben söyledim ama yani bizim kulağımıza geldiği gibi nasılsa karısının da kulağına gidecektir. Bence söyleyen sen olma.